Bu e, tarza bir çalışılıyor. Hani sonuçta kıyafetinden saçına, efendime söyleyeyim konserde vereceğin o, yani o görüntü, o imaj profesyonel bir iş muhtemelen, değil mi?
Abi şöyle, ben annem ve kız kardeşimden başka hiçbir kimse yok bu işin içinde aslında. Yani ben internette şeyi görüyorum. Bu çocuğun arkasında çok büyük bir güç var.
Evet.
Yok ya. Yok yani abi.
Şey gibi ama insanlar ne yapsın abi? Nusret'i biz şey zannediyorduk ya, yani adam şöyle yapıyor falan. Hani Nusret'in aklına geldi yapıyor zannediyorduk. Arkasında milyon dolarlık reklam şeyi çıktı, marketing çalışma.
Ciddi misin?
E öyle olunca şimdi herkes tabii bunu soruyor.
Benimki...
<laughs> Seninki, bana bak sen bir daha baştan mı anlatsan?
Ben bilmiyordum bu arada bunu. Nusret'te öyle bir şey mi çıktı?
Öyle diyorlar, bilmiyorum valla. Bayağı bir pazar, pazarlama çalışma.
Abi bak bana bu bana bu yapıldığı için ben mesela Nusret'le konuşmadan buna emin olmam. <laughs> Nusret'in bana şey demesi lazım. Abi evet yani benim arkamda şu kadar bir güç var falan.
Bir şey olsa da o milyon doları verip öyle bir çalışma yaptıysan onu söylemezsin zaten.
Evet. O zaman benim yani kendimi aklama gibi bir durumum yok, ortada kalmıyor.
Söylersen parayı boşa... <laughs> Sen ne... Sen, abi sen git etini ye. Sen etini ye, boş ver, gerisine karışma. Bu arada gerçekten çok yakışmış ve tabii ki yani bu sonuç, ortadaki bu başarının bir parçası da bu.
Ya
Yani anne ve kardeşse bunun emektarı. Onlara da buradan selam ve saygılarımızı gönderelim.
gerçekten öyle. Yani ben yola ilk çıktığımda çok eski yani hikaye. İşte düşün ben ilk sahneye ne zaman çıkmaya başladım? iki bin on altı desen sekiz sene olduğunu düşünelim. Benim annem terzi, kız kardeşim terzi, moda tasarımcısı.
E daha ne olsun.
Evimizin bir göz odasında bana da hani onlar kendilerine dikerken bir şeyler dikiyorlardı hep yani bana da.
Şansa bak. Ne güzel bir şans bu ya.
E, müthiş bir şans benim için ya. Kariyerim için inanılmaz bir şans.
Bir de bu kadar yakından tanıyan insanların buna dokunması başka bir avantajı.
Tabii tabii. Yani o bütün e, şey, hikayeyi, görsel hikayeyi biz üçümüz tasarlıyoruz aslında. E tabii ki de işin içerisinden sonra ufak ufak başka şeyler girmeye başlıyor. Hep işbirlikleri yapılıyor falanlar filanlar ama hikaye oradan patladı. İnsanların merak ettiği şey e, tarafı tasarlayan annem, ben ve kız kardeşimdik yani.
Buradan çok selamlarımızı gönderiyoruz. Vallahi şahane, yani şahane bir şey yapmışlar.
Evet. Bunları öpüyorum buradan.
Çok belli yani sana dokunuşları. Ya bir de ben şuna çok inanıyorum. Bu tip böyle hani imaj çalışmalarında insanların e, birlikte çalıştıkları insan hakkında çok fazla bilgi sahibi olmadan bir şeyler yapması çok sakil duruyor. Hı hı. Yani senden böyle bir garip bir tarz da çıkarılabilirdi ortaya. Bu başarı bence anne ve kardeş olmasının çok büyük bir payı olduğunu gösteriyor.
Evet evet yani onlar mesela annemin beni hep görmek istediği bir şey vardı. Ah oğlum şöyle güzel takım elbise giysen de güzelliğin ortaya çıksa falan diye. Haklı çıktı.
<laughs> Tabii.
İnanamıyorum. <laughs>
Haksız çıkan anne yok biliyor musun? Çok acayip bir şey bu yani.
Evet.
Muhteşem bir data ama gerçek bu yani.
Yani. Abi haklı çıktı. Yani gerçekten annemin istediğine çok yakın giyinmeye başladığım andan itibaren herkes, ben de kendimi beğendim yani orada. Ama dediğim gibi ben bir kaygıyla yaşamadığım için Ee, yarın öbür gün bambaşka şeylerle de görülebilirim yani.
Ateşe Düştüm'ün arabesk bir şarkı olduğunu söyleyebilir miyiz?
Bence söyleriz. Bence arabesk o ya. Değil mi? Sana nasıl geliyor mesela?
Ben çok e, ateşe düştümcü müyüm ondan çok emin değilim.
Ne, necisin?
Ama ben cehennemin dibi tabii.
Senin benim e, diskografiye biraz hakim olduğunu düşünüyorum.
Tabii tabii ben cehennemin dibiciyim, ikimizden biriciyim, gözlerime bakçıyım.
İkimizden biricisin. <laughs>
İki, ikimizden <laughs> biri çok güzel. İkimize birdenciyim.
Çok...
Bir yandan şimdi ateşe düştüm deyince gözüm nereye gitti yani?
Aha.
<laughs> İkimize birden diye, diyeceğime ikimizden bir dedim de ateşe düştümün başına çok talihsiz kazalar geldi, olaylar geldi.
Hı hı. İnanılmaz şeyler oldu orada ya.
Bir kere tebrik ediyorum. Yani ben de olsam yani şarkıma böyle bir şey yapılmasına izin vermezdim.
Teşekkür ederim. Ne için?
Yılmaz Morgül'ün elinden almışsınız şarkıyı.
Onun için mi tebrik ederim? Yani aslında o süreç ben e, şey değilim, e, ofansif değilim bu durumda, benim şarkımı kimse okumasın falan diye.
Tabii.
Ben de insanların şarkılarını okuyan birisiyim çünkü.
Profesyonel bir şirketin müdahil olması gereken bir şey.
Ama orada hani e, hikaye hikaye bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Doğru şekilde ilerlemesi gerekiyor. Yani ben ikimize birden okudum. Mert Ekren'le iletişime geçtim.
Tabii.
Kendisi bana şarkının haklarını verdi. Uygun gördü. Hiç okumamı istemeye de bilirdi. Ben de bunu saygıyla karşılardım. Devam ederdik hayatımıza ama oku çok isterim dedi. Ee, Seni Seviyorum'u okudum. Burçin Birben.
Hmm.
E yine aynı şekilde. E Yılmaz Morgül olayı, ben Yılmaz Morgül'ü sevmiyor değilim. Severim yani.
Yok. Tamam.
<laughs> Yılmaz Morgül'ü kim sevmez abi? Yani
Ben de çok yani ben tanımıyorum ama ben
şey e, televizyonda ve programlarda gördüğümüz kadarıyla hani bana, ben de çok fazla bilmiyorum ama hani enerjik, yaşam enerjisi dolu birisi gibi görünüyor yani.
böyle o kadar bağırmadan söylese aslında söyleyebilirmiş.
Onun yaşam enerjisini e, söndüren bir şey olduysa çok üzgünüm yani bu konuda ama <laughs> hani elimden bir şey gelmez yani burada. Yapabilecek bir şey yok. Antidepresanda da oldu aynısı. Orada tabii Mabel vardı.
Hmm.
Mabel'le beraber o şarkı çok daha büyük bir e, marş gibi bir şey oldu neredeyse yani. Orada da Nihat Doğan e, bir şeyler yaptı.
Ha, onu görmedim.
Nihat, nasıl görmedin?
Vallahi görmedim onu.
Nihat Doğan olayını bilmiyor musun?
Hayır bilmiyorum. Nihat'ın antidepresanı söylediğini bilmiyorum yani.
Yok yani Nihat Doğan bu, bu kadarını yapmadı.
Hmm.
Yani Nihat Doğan ulaşmaya çalıştı. E, hani biz de uygun görmediğimizi söyledik. O sağ olsun hani ısrar etmedi ama <laughs> Yılmaz Morgül yayınladı şarkıyı. Artık oradan sonra zaten hani diyecek bir şey de kalmıyor ki. Yani
Antidepresan senin hayatında nerede? <laughs> Yani şey ilaç olarak değil, şarkı olarak.
ilaç olarak evet henüz orada değil. <laughs> Antidepresan çok acayip bir deneyimdi ya. Yani bilmiyorum. Bir daha yaşanır mı o, o şey?
Şeyde e, İbrahim'de seyrettim seni. Ben orada anlatmışsın. Diyorsun ki yurt dışındaydım.
Evet abi.
Geldim eve gidene kadar yirmi yerde dinledim şarkıyı falan.
Evet ben Berlin'de takılıyordum.
Ee, fark etmedim yani çünkü takip de etmiyorum. Yani ben ülke sınırları dışına çıktığım an stand-by'dayım, takılırım yani dışarıda. Döndüğümde tekrar burada ne oluyor, neler yaşanıyor diye. Bir ay yoksam bir ay burada yokum yani. Döndüğümde fark ettim. İnanılmazdı yani, defalarca duydum. Her yerde çok büyük bir şey olduğunu anladım yani. Yaklaşık bir iki saat içinde anladım. O yetti bana. Benim hayatımda yani bence çok insanın, herhangi bir insanın hayatında çok fazla deneyimleyebileceği bir şey değil. Zaten kariyerinde şunu üç dört kere deneyimlesen bir yerde oluyorsun yani. Hani çok üst bir yerde oluyorsun.
Ee, başlarken herhangi bir böyle bir, bir müzik grubunun içerisinde mi yoksa solo bir performansla mı Mert Demir'in kariyeri başlıyor?
Ya birçok şey denedim. Grup da kurdum. Bir şeyler yayınlamayı beceremeden dağıldık da. Ee, ama e, şunu fark ettim ki ben bir şey anlatıyorum yani içimden.
Hmm.
Ee, orada da e, ne kadar kontrol bende olursa o kadar mutluyum açıkçası.
Hmm.
Şu anda da işin kreatif kısmında her yerde varım. E, bu beni hayata bağlıyor da bir yandan. Yani bir fikir ortaya koymak ve onu somutlaştırmak, insanlarla paylaşmak. Senin benim fikrimi görmen, duyman ve onunla benimle iletişime geçmen e, beni biraz hayata bağlıyor. O yüzden e, solo olmak, daha fazla e, işin kreatif olarak içerisinde olmak dediğim gibi beni bağlıyor hayata.
Bu e, ara ara yani yurt dışında da müzik dünya, yani bir müzik çevresinin içerisinde bulunuyorsun anladığım kadarıyla. Yani orada da müzisyenlerle bir temasın var. Oradaki müziğin de bir şekilde nasıl geliştiği, değiştiğine dair o çevrede bulunmanın avantajlarını görüyorsundur.
Tabii.
Bu, bu müziğe nasıl yansıyor senin müziğine?
Bence e, çok azıcık bağımsız bir yerden girip oraya bağlayalım. E, ilham almak için artık böyle dışarıya çıkmamız gerekiyor.
Hmm.
Bu mesela çok üzücü bir şey. Aslında burası ilham olabilir. Yani e, çok genç bir nüfus, e, zehir gibi beyinler, zehir gibi yetenekler, alternatif kültürde e, sayamayacağın kadar yetenek. E, ama e, sahne alabilecek yer yok. Kendini gösterebileceğin yer yok. Festivaller dediğim gibi hani azalıyor falan derken e, çıkman gerekiyor abi.
Evet.
Yani kafa olarak çıkman gerekiyor en azından. Yani çünkü burada temas ederek bir noktada tıkanıyorsun. İşte iş taklit etmeye giriyor. E peki kim yeni bir şey yapacak? Yeni bir şeyler görmüş, yeni bir şeyler duymuş, dinlemiş insanlar yeni bir şey yapacak belki. Ya da yeni bir şeyler hissetmiş, yeni bir yerler görmüş falan gibi. Ee, En çok beslendiğim şey dediğim gibi kafa olarak dışarıda olmak.
Hmm.
Biraz daha başka şeyler analiz ediyorum.
Tamamen izole mi ediyorsun kendini orada yani?
İzole ediyorum evet.
Hmm.
Yani aslında kafa olarak buradan yok oluyorum gibi bir durum var.
Ya burada olup bitenlere dair yani herhangi bir haber almıyorsun. Müzik tamamen oraya konsantre bir dönem mi oluyor?
Ya zaten hani nasıl bir haber kaçırabilirim ki? Bir yandan da onu düşünüyorum yani.
Telefonu, te- telefonu kapaman lazım.
Yani hani bir yandan o, bir yandan da nasıl bir haberi kaçırabilirsin ki? Öyle de bir durum var. Zaten her şey standart akıyor yani. E, burada kalarak oradaki yenilikleri kaçırıyor olabilirsin. Ne bileyim yani çıkıp gidip bir festivalde iki gün kontağı kapatıp e, keyifle müzik dinlemek iyi geliyor yani.
Hmm.